Merhaba. Şimdi size aylar sonra <laughs> video çekiyorum. Video çekmemin sebebi sürekli sorulan bir soruyu cevaplamak istemem. Bunu benim gibi yazar olmak isteyen, daha doğrusu daha önce yazar olmak istemiyordum ama yazar olduktan sonra bunu gerçekten ilerletmeyi çok istedim. Yazmak isteyen, yazma aşkıyla kavrulan arkadaşlarım için çekmek istiyorum. Bu aşamadan geçtim. 2013'ten beri bu aşamadan geçiyorum. 2016'da ilk kitabım basıldı. O günden beri sürekli sorulan soru, nasıl basıldı? Hangi aşamalardan geçti? Nasıl bu raddeye geldi? Bunları cevaplamak istiyorum. Evet, şöyle ki 5 tane kitabım basıldı. Daha yazdığım birçok hikayem var. İnşallah sırayla onlar da basılacak. Ama ben ilk yazmaya başladığımda elbette hiç aklımda kitabım basılır, yazar olur planım yoktu. Bunun eğitimini de almamıştım. Dil anlatımına, edebiyata ayrı bir ilgim vardı ama bu ilgiyi kimse fark etmiyordu. Bu biraz gizliydi. Yani yazdıklarımı da saklıyordum. Hocalar da bu ilgimin farkında değildi. Tabii hani bir yeteneğim olduğunu söylüyorlardı. Çünkü çalışmasam dahi dil anlatımdan çok iyi yerlere gelebiliyordum. Yazmaya başladım. Şöyle Tatvan'da işim görevdeyken çok yalnız kaldığım günler oldu. Kendimle baş başa kaldığım günler oldu. Ondan önce şiirler yazıyordum. Gizli karalamalar yapıyordum. Günlükler yazıyordum ama kimseye okutmuyordum tabii. Kitap okumayı çok seviyordum. Öyle iyi bir kitap okuyucusu değilim elbette. Yani klasikler falan çok okuyamıyorum ama sonradan edindiğim bir alışkanlık olduğu için sadece kendi sevdiğim türü genelde okudum. Tarihi aşk kurgularını çok seviyordum. Onları okuya okuya bir süre sonra bir filmler, diziler izleye izleye, insanları dinleye dinleye birikim oldu bende. Zihnimde zaten küçüklüğümden beri hayaller dönüyordu. Hani hayalperest diyorlardı bana. Ama bunu hiçbir şekilde hani yazarlık olarak ilişkilendiremedim. Genelde tasarım falan yapıyordum. Ne bileyim el işleri yapıyordum. Kıyafetler tasarlıyordum. Hani kendi zihnimi bunlarla yoruyordum. Ama kalemi elime almaya başladıktan sonra bütün o hayal dünyam aslında yazarlığı istiyormuş. Onu anladım. O meslekle hiç tanışmadığım için mi? Ya da bu mesleği bana kimse sevdirmediği için mi bunu istemedim bilmiyorum ama ondan sonra Kızıl Kardele'nin ilk sayfalarında da yazdığım gibi sanki bir anda taşıyormuşum gibi günlerce laptopun başından kalkmadım. İlk yazdığım hikaye Yusuf Yüzü Demir Yürekli. Şöyle.
<coughs> Bu ilk yazdığım hikayem. Yusuf Yüzlü Demir Yürekli'yi yazmaya başladığımda ilkin hani hiçbir teknik kullanmadım. Kelime hatalarım da vardı. Hatta bazen telefonda yazıyordum. Yani telefonda yazmak olanaksız. Çok kelime hatası yaparsınız. Zihninize yetişmez. Ama hani artık nasıl bir açlık çekiyorsam <sighs> o zamanlar telefonda bile yazıyordum. Hatta not defterlerine karalıyordum, laptopa geçiriyordum. 2 günde bir bölümler yazıyordum. 15 bölüme kadar sosyal medya üzerinde yazmaya başladım Wattpad uygulamasında. Wattpad uygulamasında yazarken hani hikayelerimi paylaştığımın farkındaydım ama sanki o kadar kişiye ulaşmayacak gibiydi. Sadece içimi döküyordum açıkçası. Sonra bana geri dönüşler olmaya başladıktan sonra bir yani aşk geldi diyelim. O mesajlar bana çok iyi geldi ve devam ettim. Seri olarak yazdım. Sonra en büyük hayalim Kızıl Kardelen'i yazdım. Çünkü Türk aşk romanları maalesef pek yok. Kızıl Kardelen özgün bir hikayeydi. Hani belki Yusuf Yüzlü'de bir şeylerden esinlenmiş olabilirim ama Kızıl Kardelen'de hiçbir şeyden esinlenmedim. Tamamen kendi hayal dünyamdan çıkan bir hikayeydi. Her zaman böyle asi bir kız karakter yazmayı çok istiyordum. Tarihi bir karakter yazmayı çok istiyordum. Kendiliğinden şekillendiler. Ve Yusuf Yüzlü zaten ilk teklif alan Yusuf Yüzlü'ydü ama ben Kızıl Kardelen'i ilk bastırdım. Çünkü o hikayeye biraz daha ağır, hak ettiği yeri görmesini istedim. Elbette Yusuf Yüzlü de çok güzeldi. Yusuf Yüzlü baştan aşağı ama düzenlenmeyi istiyordu. Çünkü ilk kitabımdı. Şimdi nasıl yayın evleriyle anlaşıldığını, nasıl kitap olarak basıldığını anlatacağım size. Sürekli sorduğunuz için ön ayak olmak istiyorum. Çünkü o zamanlar ben de sormak istedim, danışmak istedim ama bu camiada öyle kolay kolay kimse kimseye hiçbir şey konusunda yardımcı olmuyor maalesef. Herkes bir sır küpü gibi. Bilmiyorum, ben fuarlara da gittiğimde hatta editörler şakayla karışık dalga geçiyorlardı. Yazarlarla çalışmak hiç kolay değil işte. Bazı yazarlar çok farklı oluyorlar. Hayal dünyalarında oldukları için onlarla iletişim kurmak bile zor olabiliyor. O camiye girmeye başlarken hep tedirgindim zaten. Biraz böyle içine kapanık yetiştiğim için kendimi açmam biraz zor oldu. Şöyle, eğer kitabınızı bastırmak istiyorsanız Öncelikle bir kitleye sahip olmanız gerekiyor. Maalesef bu doğru. Hani size kitabınızı çıkartın, reklamınızı yapın, ona göre kitle edinin diyebilirim. Bunun için kendi maliyetinizden verebilirsiniz. Ama Wattpad gibi uygulamalar, eskiden Facebook'ta yapılıyormuş bu. Ondan önceleri de televizyonlarda falan hikayelerini anlatıp da reklamlarını yapanlar varmış. Her zaman kendini tanıtmak önemli maalesef Türkiye'de. Hani yazdıklarınız sonra geliyor. Eğer belirli bir kitleniz varsa bir yayın eviyle anlaşıp kitabınızı çıkartmanız kolay. Şöyle kolay, sizin zaten satacağınıza inandıkları için sizden bir para talep etmezler. Sizden telif ücreti talep etmezler. Zaten kitleniz olduğu için, okunabilirlik durumunuz belli olduğu için kitap çıktıktan sonra yeni kitleler edineceğinizi bildikleri için reklam çalışmalarını yaparlar. Güzel bir kapakla çıkartırlar, imza günleri ayarlarlar. Ama eğer bir kitleniz yokken kitap çıkartmak istiyorsanız kitabınız okunup okunup birbirine tavsiye edilene kadar bayağı bir süre geçmesi gerekiyor. Zaten mesela Yusuf Yüzüğü'yü ben yazdıktan 3 yıl sonra, pardon 2 yıl sonra ilk kitabım çıktı. 2 yıl boyunca sosyal medyada okundu, okundu, okundu. Ondan sonra diğer hikayelerim okundu. Hatta Yusuf Yüzüğü 1,5 milyona kadar geldi. Halen kendime asla yazar diyemedim. Halen de diyemiyorum. İnşallah kendimi bu yolda geliştireceğim. Ama kendi kalemime inanana kadar bekledim. Kendi kalemime inandıktan sonra kitaplarımı çıkarmaya karar verdim. Hafife alınmak istemedim. İşte sosyal medyadan çıktı, şöyle bir yazar, böyle bir yazar denilmesini istemedim. Çünkü bu benim hayal dünyam, benim kalemim, benim kendimi geliştirmem, bütün hayatımdı. Birikimlerim vardı. Bu işte birikimleriniz çok önemli. Ben 18 yaşında yazıyor olsaydım eğer, o zamanlar gerçekten bir şeyler yazabileceğimi zannetmiyorum. Yazardım belki ama cahilce sözler olurdu. Bunu 18 yaşındakilere cahiller demiyorum asla. Ama kendi 18 yaşımı düşünüyorum ve şu anki yaşımı düşünüyorum ki mesela Yusuf Yüzüğü'yü 21-22 yaşlarında yazdım galiba. O yaşlarda bile o kadar saf düşünüyormuşum, o kadar edebiyatın derinliklerinden uzakmışım ki yaşım ilerledikçe fikirlerim de oturuyor, kalemlerim de oturuyor, kalemim de oturuyor, kendime güvenim de artıyor. Okuduklarımı gerçekten benimsiyorum. Mesela Kızıl Kardelen'i daha ileriki yaşlarda yazdım. Onu halen okuduğumda bir pişmanlık hissetmiyorum onunla ilgili. Asi ve Mavi Bana Öyle Bakma da keza öyle.
Bu yüzden demem o ki yazar olmak istiyorsanız yazmaya devam edin. Sürekli yazın. Yazmaktan gocunmayın. Paylaşmaktan gocunmayın. <laughs> Ben yazdıklarımı paylaşmadım önce. Ta ki Wattpad'de yazana kadar. Paylaşıp da insanların fikirlerini almaktan sakınmayın. Çünkü insanların fikirleriyle gerçekten çok geliştiriyorsunuz kendinizi. Bana gelen eleştiriler oluyordu. O eleştiriler yönünde kendimi düzeltmeye çalışıyordum. Gerçekten çabalıyordum. Yanlışlarımı düzeltmek için kitaplar okuyordum. Hatta bir tane editörüm bana şey demişti. Yanında her zaman Türk Dil Kurumu'nun kitabı olsun. Herhangi bir sayfayı aç, herhangi bir cümleyi oku ve hafızana kazı demişti. Gerçekten bu benim çok hoşuma gitmişti. Mesela nerede, ne zaman farklı bir kelime bulsam mutlaka not ederim. Anlamını not ederim. Sürekli o kelimeleri kullanmaya çalışırım. Kelime haznemi geliştirmeye çalışırım. Onun dışında maalesef farklı Türk romanlarını okuyamıyorum. Çünkü okuduğum zaman etkilendiğimi düşünüyorum ben. Kendimi geliştirmek için farklı yollar deniyorum. Ben daha çok kurgu yazarıyım, kelime yazarı değilim. Elbette betimlemeler yapıyorum. Edebi cümleler kullanmaya çalışıyorum. Derinlere inmeye çalışıyorum. Şiirler yazmaya çalışıyorum. Ama benim için ön planda olan yazdığım karakterin hissiyatı. Şimdi nasıl kitap çıkardığımı anlattığıma göre, yani daha çok size söylediğim gibi eğer bir kitleniz varsa mali bir durum olmayacağı için kolayca çıkartabilirsiniz. Yayın evlerine e-postayla dosyanızı atabilirsiniz. Dosyanız için size 1-2 ay içerisinde dönüş yapacaklardır. Evet arkadaşlar, nasıl kitap çıkartılır? Ufak tefek bunu anlattığıma göre şimdi merak edilen bir diğer soruyu daha cevaplayacağım. Nasıl kitap oluşturulur? Nasıl karakter oluşturulur? Nasıl final yapılır? Bu gelişmesini nasıl hayal edersin? Nelerden ilham alırsın? Bunları çok soruyorsunuz. Yeni kitap yazmaya başlayan arkadaşlar için en büyük tavsiyem karakterlerinize karakter vermeniz. Eğer bir isim koyuyorsanız ismin bile anlamı karakterle eşdeğer olmalı. Çünkü gerçek hayatta zaten insanlar kendi isimlerini, karakterlerini taşıyorlar. Biz ister istemez bir mesela Ali diyelim. Herhangi bir Ali gördüğümüzde Ali isminin onda nasıl bir çağrışım uyandırdığını hayal ediyoruz ve o karakterle gerçekten o gözle bakıyoruz. Bu yüzden oluşturduğunuz karaktere isim verirken, karakter verirken, konuşma tarzı verirken bunlara dikkat etmemiz lazım.
Hikayenin temelinde oturan şeyleri bilmemiz lazım. Derinlere inebilmemiz için onu ya yaşamış olmamız lazım ya da yaşayan birini tanıyor olmamız lazım ya da çok iyi empati kurmamız lazım o karakterle. Onunla bütünleşip onun acısını, hüznünü, mutluluğunu, her şeyini tatmamız lazım. Bir kitap içerisinde iki karakter birden yazıyorum. Mesela Yusuf Yüzü'de Erva ve Yusuf karakterini, Demir karakterini yazıyorum. Erva olduğumda tamamen Erva gibi davranmam gerekiyor. Zaten Erva'yı yazarken biraz kabul etmiştim. Kendimden çok esinlenmiştim ilkin. Ama sonra zamanla bir baktım ki Erva gerçekten tamamen benden soyutlanıp kendi karakteri oldu. Yazmaya devam ettikçe bunu fark ediyorsunuz zaten. Diyalogları o yönde olmalı. Asla o karakterin diyaloğundan çıkmamalısınız. İki farklı kitapta mesela iki erkek, ayrı erkek karakter yazıyorsunuz. İkisine aynı cümleyi kullandırırsanız eğer onların karakteri birbiriyle neredeyse aynı olur. Benzerlikler olabilir ama bir karakter eğer içinde kapanıksa, öbür karakter biraz daha baskınsa ikisine aynı kelimeleri kullandırıp aynı tavırları yaptıramazsınız. Birbirlerinden soyutlamanız lazım. Bunun için de karakterin derinine inmeniz lazım. Erkek karakteri yazarken gerçekten erkeklerin ne düşündüğünü hayal etmeniz lazım. Erkek gibi hissetmeniz lazım. Ya da bir atın üzerine bindirdiğiniz karakterinizi diyelim. Bir atın üzerinde nasıl hissedeceğinizi, daha doğrusu sizin değil, Kardelen karakterinin nasıl hissedeceğini hayal etmeniz lazım. Bunun için tabii önce ata binmenin hissini hayal etmeniz lazım. Yüzünüze vuran rüzgarı. Size vurursa rüzgar belki nefesiniz kesilir. Ama 10 yaşından beri ata binen Kardelen için bu nefis bir histir. Bu şekilde hayal etmeniz lazım. Yani Kardelen ata bindi, dünyalar onun oldu, rüzgar suratına vurdu, derin nefesler alıyordu, çok hoşuna gidiyordu. Ama bu siz olsanız belki korkarsınız, nefesiniz kesilir. Demeye çalıştığım karakteriniz gibi yazmanız, onun gibi hissetmeniz lazım. Gelişme bölümü içinde hikayenin başında ve sonunu, başını ve sonunu iyi hayal etmeniz lazım. Başını ve sonunu hayal ettikten sonra hikayenin içinde gelişen bütün olaylar hayal dünyanıza kalmış. Bunu hesaplı yapmak zorunda değilsiniz. Bölüm başına otururken fikriniz değişebilir. Tamamen farklı bir finale doğru da gidebilir. Ama bir hikayenin neye ve ne türlü bir mesaj vereceğini baştan karar vermeniz lazım. O mesaja göre hikayenizi ilerletmeniz lazım. Yani karakterler girebilir, hikaye köpürebilir. Bu tabii müthiş bir şey, ilhamla gelen bir şey, kolay kolay gelmeyen bir şey. Bunları asla engellemeyin, kucaklayın aksine. Ama Her zaman bir mesajınız olsun hikayenin içerisinde. Onu okuyan insanın bir şeyden etkileneceğini, bunu hayatına yansıtacağını aklınıza not edin. Bu yüzden yanlış mesajlar vermekten sakınmak lazım. Doğru, ben daha çok spirütüel tarzında yazdığım için iç dünya, duygular, dinin temel aldığı bir hikaye kurgusu oluşturuyorum. Bu yüzden çok ince eleyip sık dokumak gerekiyor. Dikkat etmek gerekiyor. Tabii dikkatle beraber de kurgunun gerçeğe yakın olması lazım. Bu yüzden hatalı karakterler yazabilirsiniz. Hatalı dediğim yanlış sözler sarf edebilir, yanlışlara yönelebilir. Ama bunun <clears throat> niye olduğunu, olmaması gerektiğini ya da bununla ilgili pişmanlıklarını çok güzel yansıtmanız lazım. Finali öyle bir vermeniz lazım ki olayın iç yüzünde onların neden yaşadığını anlaması lazım hikaye okuyan kişi. Yani gerçek hayata çok benziyor. Hani imtihanın sonu armağandır diyoruz ya. Hayatımız boyunca zaten çabalıyoruz. Bunu sonunda, hayatımızın sonunda bunu da bundan yaşamışım diyebileceğiniz bir yer geliyor. Kitaplarda da o yerin gelmesi lazım. Yani bir kitabı bitirdiğiniz zaman bir hayatı bitirmeniz lazım. Yaşamadan okuyarak bir hayatı bitiriyorsunuz. Yani bundan daha güzel ne olabilir? Şimdi 150 tane kitap okudunuz diyelim. Her kaç sene fark etmez. 150 tane kitap okudunuz. Düşünün, 150 kere hayat yaşıyorsunuz. 150 kere o hayatı bitiriyorsunuz ve ondan bir ders çıkarıyorsunuz. Tabii ne tür kitaplar okuduğunuz, ne tür dersler çıkardığınız tamamen sizin kişiliğinizle alakadar. Demem o ki güzel mesajlar verecek, güzel hikayeler yazarsınız inşallah. Benden bu kadar. Merak ettiğiniz olursa yorumları bekliyorum. İnşallah video çekebilirim bundan sonra. Teşekkür ederim. Bay bay. Evet arkadaşlar, Kızıl Kardelen 1 ve 2'yi size anlatmaya geldim. Tarihi kurgu seven okurlarım için birebir bir kitap. Türkiye'de tarihi aşk romanları pek yazılmıyor. Daha doğrusu yazılıyor ama aşk ağırlıklı pek olmuyor. Historical türünün Türk uyarlaması diyelim. Eskiden beri historical türünü çok okuyordum ama hiç Türkiye'de